Kesimlerine yönelik bir genel uygulama haline gelmiş durumda. Biz de bu hukuksuzluk önüne dikkat çekmek için zaman zaman raporlar, açıklamalar yapıyoruz. Diyarbakır'da da neredeyse bir buçuk iki yıla yakın bir süredir yurttaşların, siyasi partilerin, sivil toplum örgütünün, yani toplumun bütün kesimlerinin sokağa çıkması, görüşlerini, fikirlerini barışçıl bir şekilde, silahsız ve saldırısız bir şekilde, yani kanunda ve anayasada tariflendiği şekilde e, bu hakkını kullanması maalesef tümüyle kısıtlanmış durumda. Bu yetkinin e, il valilerine devriyle birlikte bu e, durum maalesef gittikçe bir gelenek haline, bir tahammül haline gelmiş durumda. Valiler on beşer günlük sürelerle e, aldıkları kararlarla şehir sınırları içerisindeki bütün gösteri ve yürüyüşleri maalesef gerekçesiz bir şekilde, daha doğrusu sadece kanundaki genel güvenlik, genel sağlık gibi genel ibarelere dayanarak bir yasaklama e, yolunu seçiyorlar. Bu elbette ki e, demokrasi açısından yurttaşların taleplerini e, kamuoyuna duyurma, örgütlenme özgürlüğü açısından, siyasi faaliyet yürütme özgürlüğü açısından son derece sorunlu bir yaklaşım. Bu yaklaşım bizim açımızdan da kabul edilemez. iki bin dokuz yüz on bir sayılı yasa tümüyle işlevsiz hale gelmiş durumda maalesef. Ee, anayasadaki ilgili hüküm de askıya alınmış durumda. Dolayısıyla bu bizim açımızdan kabul edilemez. Ee, biz yurttaşların silahsız, saldırısız bir şekilde barışçıl görüş, görüşlerini kamuoyuyla paylaşma konusundaki e, özgürlüğünü her koşulda savunuruz. Bu demokrasinin olmazsa olmaz bir kuralı. Ee, size bu konuda başarılar diliyorum. Ee, umarım e, bu süreç herhangi bir daha büyük bir sıkıntıya yol açmaz. Çünkü sıkıntı zaten var ortada. Biraz önce bahsettiğim meseleler neyse sıkıntı. Daha büyük sıkıntılara e, sebep olmadan sonuçlanır. Biz de e, baro başkanları olarak e, yarın Türkiye'nin çeşitli illerinde biz de Ankara'ya bir yürüyüş gerçekleştireceğiz. E, bizim talebimiz de aslında Avukatlık Kanunu'nda yapılması planlanan değişikliğe ilişkin ve hukukun üstünlüğüne ilişkin aynı zamanda hukukun üstünlüğü ilkesinin tesisi hukuk devleti <clears throat> ilkelerine geri dönülmesi talebiyle biz de e, yarın birçok baroyla beraber eş zamanlı olarak yola çıkacağız. Ankara'ya yürüyeceğiz. E, Bizim de talebimiz önemli ölçüde demokrasi, adalet, hukuk. Biz de bu talebimizi bu yolla, bu yöntemle dile getirdik parti başkanları olarak. Bunu da bu vesileyle kamuoyuna açıklamış olayım. Sizlere bu mücadelelerinizde başarılar diliyorum. Dediğim gibi umarım bir sıkıntı olmaksızın bu süreci sağ salim tamamlarız. Sizler de tamamlarsınız. Çok teşekkür ediyorum ziyaretiniz için.
H D P böyle bir e, yürüyüş başlattıysa da adalet, özgürlük, eşitlik, iş, aş noktasında bu tüm Türkiye halklarının aslında talebidir. Sadece Kürtlerin değil. E, Kürtler tabii ki e, son beş yıllık sürece baktığımız zaman Kürdistan coğrafyası ve Kürtler üzerinde e, ciddi anlamda baskı söz konusu, zulüm söz konusu, şehirlerimiz, ilçelerimiz yıkıldı, cenazelerimize e, tarihte örneği görülmemiş bir şekilde e, cenazelere büyük saygısızlıklar yapıldı. Yani bütün değerlerimize, özellikle de kayyum sürecinde kayyumlar geldikten sonra ilk yaptıkları şey de e, Kürtçe tabelaları indirmek. Yani bu aslında e, H D P, evet şu anda Türkiye'deki e, tek muhalefet yapan parti diyebiliriz. H D P bütün bedellere rağmen, birçok arkadaşımızın cezaevinde olmasına rağmen e, H D P ilkelerinden, prensiplerinden ve e, duruşundan hiçbir şekilde taviz vermedi. E, vermeyecek de tabii ki. İşte böylesi bir süreçte H D P'ye ciddi anlamda e, saldırılar var. Çünkü e, var olan iktidara baktığımız zaman gerçekten hepimiz ismini koyduk. Faşizm, faşist bir iktidar söz konusu, ırkçı bir iktidar söz konusu, milliyetçi bir iktidar söz konusu ve e, otoriter bir e, yönetimle şu anda ülkeyi yönetmeye çalışıyorlar. Bu, bu şekilde de iktidarlarını devam ettirmeye çalışıyorlar. E, dolayısıyla buna karşı hepimizin bir duruş sergilemesi lazım. Bu sadece H D P'nin değil, aslında e, demokrasilerde en önemli e, kurumların başına gelen barolar olsun, S T K'lar olsun, e, birlikte bu e, duruşu sergilemek, birlikte ses çıkartmak, birlikte bunu, bunlara karşı, faşizme karşı ve bu uygulamalara karşı e, ses çıkartmak e, tabii ki e, demokrasiye de, özgürlüğe de, e, Kürt sorunun onurlu bir şekilde, e, barışçıl bir şekilde e, çözümü noktasında da e, ciddi anlamda katkı sunacağına inanıyoruz. E, bu açıdan da e, H D P'nin böylesi bir süreçte diğer kurumlarıyla birlikte hem bileşenleri hem de iki kongremiz H D K ve D T K olarak biz, biz de sonuna kadar bu yürüyüşte H D P'ye, partimize destek olacağız, oluyoruz.
Çünkü söz konusu olan hepimizin geleceği, hepimizin ortak yaşamı, hepimizin eşit, özgür bir şekilde yaşaması için bu yürüyüş başlatıldı. Bu birinci etabıdır. Yarın Ankara'da, Ankara'ya da gidecek. Orada da bir açıklama yapılır. Ama siz dediğim gibi birinci etaptır. Sadece bir yürüyüşle başlayıp sona eren bir eylem olmayacak. Bundan sonra H D P'nin ikinci, üçüncü, dördüncü aşama da diyebileceğimiz, etaplar diyebileceğimiz bu şekilde demokratik yol ve yöntemlerle var olan iktidara karşı halk, halkla birlikte, Türkiye halklarıyla birlikte sesini yükseltecektir, faşizme karşı duracaktır. H D P'nin yalnız olmadığını, hepimizin aslında taleplerini dile getirdiğini bir kez daha ifade ediyor. Bizi kabul ettiğiniz için size ve de teşekkür ediyoruz. Nereye gidiyorsun? Merhaba Merhaba Cuharacı.
Değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, Sayın D T K ve H D P'li vekiller, yönetici arkadaşlar, e, derneğimize ziyaretinizden dolayı ayrıca teşekkürlerimizi e, ifade etmek istiyorum. Özellikle bu ziyaretin e, demokratik çoğulculuğu, katılımcılığı esas alan ve sivil toplumla e, siyasetin siyasetin güçlendiren ve e, demokrasiyi güçlendiren bir ziyaret anlamını taşıdığını ifade etmek isterim. E, bizler e, hem Demokratik Toplum Kongresi'ne hem H D P'nin e, yıllardır çalışmalarını e, izliyoruz. Kendilerine dönük, yönelik hem e, parti çalışmalarından kaynaklı hem de belediye çalışmalarından kaynaklı ihlalleri tespit ediyoruz, izliyoruz ve raporluyoruz. Bu anlamda e, çalışmalarımızı e, sürdürüyoruz. E, en son e, on beş Haziran'da başlatılan demokrasi yürüyüşüne ilişkin de ilk günden itibaren İnsan Hakları Derneği olarak bu çalışmaları takip ediyoruz. İlk günde ifade etmiştik. Bu e, yürüyüş bir anayasal hakkın, demokratik hakkın kullanımına ilişkin bir siyasi parti faaliyetidir. Ama aynı zamanda ülkede e, gelişen bu otoriter sisteme karşı e, barışı, insan haklarını, demokrasiyi güçlendirme ve e, yeniden bir e, bu değerleri icra ve inşa mücadelesidir. Bu anlamda İnsan Hakları Derneği her türlü barışı ve demokrasiyi güçlendiren E, bu faaliyetleri e, desteklemektedir. Her kim barışı, insan haklarını güçlendiren bir e, faaliyet, bir e, demokrasi mücadele veriyorsa İnsan Hakları Derneği bu anlamda her zaman içinde olduğu bu barış mücadelesinde e, bu faaliyetleri de güçlendiren bir yerden e, bu e, faaliyetlere destek sunmaktadır. Biz tekrardan bu ziyaretinizden dolayı teşekkür ediyoruz. Ee, Kürt sorununun çözümüne yönelik e, artık e, otoriter bir yönelime karşı demokratik yol ve yöntemi konuşabileceğimiz, tartışabileceğimiz yeni bir e, döneme katkı sunacağını umuyoruz. Bu e, demokrasi mücadelesinin, bu e, yürüyüşün. Bu anlamda e, gösterdiğiniz bu çabayı takdirle karşıladığımızı ifade etmek isterim. Teşekkürler arkadaşlar.
Bizi kabul ettiğiniz bu sıcak karşılamadan dolayı heyetimiz adına e, teşekkür ediyorum. E, gerçekten e, İnsan Hakları Derneği'nin e, tarihte e, bizim açımızdan çok büyük bir önemi var. Aslında insanın hakları, insan hakları ihlallerine karşı e, kurulduğu günden beri sergilediği duruş, bedeller ödeyerek, büyük bedeller ödemesine rağmen e, yapılan işkenceler olsun, insan hakları ihlalleri olsun, bunların rapor, raporlaştırılması e, ve kamuoyuyla paylaşılması noktasında birçok şeyin de önüne geçmiş bir dernektir. Bu açıdan e, özellikle burayı ziyaret etmek e, bizim için de çok önemli ve anlamlı. Yine e, Eren Keskin'e bir evine yönelik olarak bir e, evine girilmiş. E, önce sizlere geçmiş olsun. E, yine tekrar e, e, İ H D'nin bu duruşunun aslında e, ne kadar önemli olduğunu, bu duruştan hiçbir zaman vazgeçmemenin getirdiği sonuçlar olduğunu, Eren Keskin de e, geçmişten bugüne kadar duruşundan, e, insan haklarının savunuculuğundan hiçbir zaman e, vazgeçmemiş bir insan. E, tekrar geçmiş olsun diyoruz. Evet, e, H D P'nin e, diyor, Hakkari'den, hem Hakkari'den hem de Edirne'den başlattığı demokrasi, eşitlik, özgürlük, barış, iş, aş noktasındaki yürüyüşü neticesinde dün heyetimiz zaten Amed'e geldi, Diyarbakır'a geldi. Ee, yani bunun, bunu aslında İ H D'ye e, bu, bu şeyleri anlatmanın e, bir şeyi de yok. Çünkü İ H D bu dediğimiz gibi kurulduğu günden beri bunun mücadelesini veriyor. Yani Kürt sorunun özellikle bizler demokratik yol yöntemlerle, barışçıl yol yöntemlerle çözülmesi noktasında e, verilen bir mücadele söz konusu. Bunun, e, bu sonunda da H D P E, bu mücadele neticesinde büyük bedeller ödemesine rağmen, diğer kurumlarımız büyük bedeller ödemesine rağmen, H D P'ye ciddi anlamda bu kadar yönelim olmasına rağmen e, sonuç itibariyle biz şunu çok açık ve net bir şekilde e, biliyoruz ki Kürt sorunu e, güvenlikçi politikalarla çözülemez. E, şu andaki e, faşist iktidar da baktığımız zaman son beş yıla e, geçmişte denenmedik yöntemleri de aslında devreye sokarak e, Kürt sorunu bir şekilde aslında Kürt'ü yok etme, Kürt'ün varlığını ortadan kaldırma noktasında ciddi anlamda saldırılar gerçekleştirdi, gerçekleştirmeye devam ediyor. E, tabii e, genel noktaya baktığımızda e, şu anda e, iktidar e, bütün varlığını e, şiddet üzerine, hukuksuzluk üzerine, insan hakları ihlalleri üzerine e, devam ettiriyor. E, bu şekilde aslında iktidar bir şekilde e, iktidarını elinde tutabiliyor. Başka hiçbir argümanı kalmamış bir iktidardan, bir hükümetten e, bahsediyoruz. E, tabii ki bunun güvenlikçi politikaların ya da güvenlikçi, e, Kürt sorunu güvenlikçi politikalarla çözme noktasında e, en ağır bedeli ödeyecek olan e, Türkiye halklarıdır. Yani bu sadece H D P de değil, e, Demokratik Toplum Kongresi, H D K veya diğer kurumlarımız değil, Türkiye halklarının tamamıdır. E, şu anda ekonomik açıdan da e, bakarsanız, e, ahlaki, vicdani anlamda da bakarsanız gerçekten e, ekonomik anlamda dibe vurmuş bir ülkeden bahsediyoruz. Yıllarca e, toparlanamayacak ülkeden bahsediyoruz. E, bunun sorumlusu da bu kendi e, menfaatleri uğruna e, Kürt sorununun e, güvenlikçi yöntemlerle çözülmesi noktasında ısrar eden anlayışın, zihniyetin e, Türkiye halklarını getirdiği durum bundan ibaret. Bu açıdan e, son dönemlerde de H D P'ye yönelik olarak e, gerçekleştirilen, hala da devam eden aslında H D P'yi illegalize etmeye, terörize etmeye çalışan anlayışa en büyük cevap da e, Colemêrg'de başlayan halkımızın e, büyük bir ilgisi, yine İstanbul'da halklarımızın bir ilgi ve alakası, coşkusuyla en büyük cevap e, tabii ki halkımız yine olmuştur. H D P hiçbir şekilde e, meşruiyetini veya varlığını bir iktidara, bir hükümete veya herhangi bir partinin onu nasıl görüp görmediğine değil, H D P kurulduğu günden bu beri geldiği gelenekten itibaren e, gücünü de, desteğini de, varlığını da halkımızdan, halklardan alıyor. E, dolayısıyla bu bir başlangıç, e, şey açısından başlangıç, birinci etap diyebiliriz. Yarın zaten Ankara'ya bir e, yolculuğumuz da olacak. E, sonuç itibariyle biz e, faşizme karşı iyi biliyoruz ki e, hep birlikte dur dediğimiz zaman, her birlikte ortak bir ses oluşturduğumuz zaman, hep birlikte ortak bir duruş sergilediğimiz zaman faşizmi geriletebilir, ortadan kaldırabiliriz. Ve gerçekten de şunu da altını çizerek belirtmek istiyorum. Halkların Demokratik Partisi Türkiye'nin, Türkiye halklarının umududur, geleceğidir. Bu umut da her geçen gün H D P ile birlikte, halklarımızla birlikte büyüyor. Bu açıdan da tekrar bizi kabul ettiğiniz için teşekkür ediyoruz.